Merhabalar canlarım benim, hoş geldiniz. Spiritüel kahve falına sefalar getirdiniz. Umarım iyisiniz. Umarım keyfiniz yerinde. Umarım e, her şeyiniz yerli yerinde. E, bakalım falınızda neler var, sizi neler bekliyor, düşüncelerinize cevap olması dileğiyle. Bakalım olacak mı? Evet. Büyük bir adım atıyorsunuz. Çok büyük bir adım ama çok... E, Hani böyle çok sallantılı halatlarla, tahtalarla yapılmış köprüler vardır Anadolu'da. Nehrin üstünden geçeceksin ama o kadar eğreti bir köprü ki sallanıyor. Halat iplere tutuna tutuna geçiyorsun. Böyle bir e, sağlam olmayan bir zeminde e, korka korka, yüreğin ağzına gele gele geçeceksiniz karşıya ama çok büyük bir adım. Ee, belki hayatta yapmam dediğiniz şeyi yapacaksınız. Belki hiç aşamam zannettiğiniz bir duyguyu, e, bir aşkı, bir e, korkuyu, bir şeyi geride bırakacaksınız. Çok büyük bir adım atıyorsunuz ama yani nasıl diyeyim, ya böyle gerçekten titreye titreye bir çocuk gibi korka korka atacaksınız ama attığınız andan itibaren de e, rahatlayacaksınız. Tekrar bir kendine güven gelecek, gevşeyeceksiniz. O titremeler, o korkular geçecek. Yani o kadar güzel bir şey yapıyorsunuz ki arkanızda bıraktığınız şey yani nasıl bir şey biliyor musunuz? Böyle çok e, sanki çirkin bir böcek düşünün. Çok çirkin ama sert, kabuklu, simsiyah e, ve siz onun içinden dışına doğru adım atıyorsunuz. Geride bıraktığınız iğrenç bir kabuk. Yani o karşı tarafa geçtikten, o adımı attıktan sonra dönüp baktığınızda ben diyeceksiniz ne kadar iğrenç bir şeyin içindeymişim. Ne kadar iğrenç bir şeyin, bir durumun, bir duygunun içine sıkışmışım. Ne korkunç. Mezardan çıkmış gibi ya. Yani mezardan çıkmış gibi. Gerçekten dönüp bakıp bunu e, hissedeceksiniz. Yani göreceksiniz. Ben orada mıydım? Onun içinde miydim? O simsiyah bulut muydu beni saran? E, bu, bu duyguyu yani demişti dersiniz. Bakın bu e, hissiyatı yaşayacaksınız. O adımı attıktan sonra bunu fark edeceksiniz. Şu an bile eğer içindeyseniz farkında değilsiniz. Yani onun ne derece korkunç olduğunu, o baskı, o e, sizi sıkması, o üzerinizden kalktığında anlayacaksınız, rahatladığınızda. E, bir sürü yollarınız var. O kadar güzel ki bir, iki, üç, dört, beş tane yolunuz var. Yani her biri kendinizle ilgili yapacağınız şeyler. Ee, bir, biri bir şeye başlamak olabilir, bir e, hobiye veya buna benzer bir şeye, bir eğitime başlamak olabilir.
Biri daha önce hiç yapmadığın bir şey deneyimlemek, mesela hiç yurt dışına çıkmadıysan bir yurt dışına gitmek gibi gibi böyle kendiniz için yapacağınız, yapmak istediğiniz deneyimler aslında beş tane yol bu şekilde çıkmış, sıralı bir şekilde ilerliyor. Burada sizi izleyen iki tane insan var. Hem biraz şaşkınlıkla hem de sevinçle izliyorlar. Yani böyle küçük çocukları izleriz ya, yaptıkları şeylere şaşırırız. Hani şuna bak yani nasıl da hani boyuna bak yaptığı işe bak gibi bir şaşkınlık yaşarız. Hem de mutlu oluruz bununla. Yani e, ne güzel işte benim çocuğum ya da benim yeğenim ya da benim bilmem neyim bak ne, ne yapıyor. Hani gurur duyarız. Bu şekilde sizi şaşkınlıkla izleyen iki kişi var ve destekleyen. Yani e, bu kadarını hani aynı anda böyle beş şeye birden adım atacağınızı, bu cesareti, bu iyiliği kendinize göstereceğinizi e, hem şaşkınlıkla hem gururla izliyorlar ve e, maddi manevi desteğini göreceksiniz bu insanların arkanızda. E, çok e, bir testere var, kılıfına giriyor. E, kılıfın içinde hapsolmuş bir testere, daha doğrusu. Giriyor demeyeyim de yani giriyor mu çıkıyor mu belli değil aslında. Şu an kılıfın içinde olduğu haliyle görünüyor. Ya bir öfke, bir düşmanlık, bir keskinlik bitiyor. E, artık e, kılıfına giriyor, kin bitiyor, barış imzalanacak veya e, içten içe bilenen bir öfke var. Yani dışarıdan baktığında e, yumuşak bir adam, içinde bir e, testere, bir öfke bileniyor ve çıkacak günü geldiğinde. Bunların ikisi de olabilir. Şu anda kılıfın içinde. Bu size ait bir şey. Yani sizin öfkeniz de olabilir bu içinizde ve çıkartmaya hazırlandığınız, artık kullanmaya, kesip biçmeye, kim, kim ne diyorsa, yani kötü olan ne varsa hayatınızda doğrayıp atmaya, e, içinizdeki bu öfkeyi çıkarmaya hazırlanıyor olabilirsiniz. Veya tam tersi, işte artık hani kendinizle barışırsınız, dünyayla barışırsınız, her şeyi olduğu gibi kabul edersiniz. O içinizdeki öfke kınına girer. Bunların ikisi de mümkün. Bazılarınız için biri, bazılarınız için diğeri de olabilir. Ama e, testere kınında şu an. Çıkarsa sert çıkacak, girerse ebediyen girecek. Ben o kadarını söyleyebilirim. Çok zor açılan bir şeyi açacaksınız. Çok sıkışmış böyle bir e, hani tıpa şey gibi man, mantar, şişenin ağzında mantar olur ya, ama çok sıkıdır yani. Türbüşonla çek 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 çekemezsin. Patlar. Böyle çıkarması çok zor, çok sıkışmış bir şeyi zorla bir başka şeyin içinden çekip çıkarmaya çalışıyorsunuz.
Bunun için yardım alıyorsunuz. Bir takım araçlar, bir takım yöntemler kullanıyorsunuz. Bir takım insanlardan destek alıyorsunuz. Yani fiziksel ve zihinsel, hani başka yöntemler de arıyorsunuz problemi çözmek için. Başka kuvvetler de deniyorsunuz ama e, çok zor. Fakat yapacaksınız da çok zor. Yani bütün e, hani bazen bir şeyi çekmek için bütün bedeninle asılırsın da onu çektiğin an kendin de fırlarsın ya, geriye doğru düşersin. Çektiğin şey de kendi üstüne. İşte böyle bir şey yaşayabilirsiniz. Yani çıkaracaksınız, çıkaracaksınız ama o sıkışıklığı, o düğümü çözeceksiniz. Bu arada kendiniz de sağa sola savrulacaksınız yani. Ee, biraz buna da e, göze almanız lazım bu her neyse. Ee, bir konuda elinizde sihirli bir değnek var. Ee, canlarım benim, böyle sıkıntı veren bir konuda, size sıkıntı vermiş ve verecek olan bir konuda bakın yakın zamanda bir sıkıntı yaşadınız. Belki mesela iş yerinde atıyorum ya, ya da aile ortamında ya da arkadaş çevresinde belli bir konuyla ilgili, yani belli bir ortamda bir sıkıntı yaşadınız. Ee, şu anda böyle bir şey yok, iyi gibi, ama yarın öbür gün yine aynı konu size sıkıntı yaratacak. Bunu da biliyorsunuz, yani yarın öbür gün yine gelecek. Aynı kişi veya durum tekrar size sıkıntı olacak. İşte o ikinci gelişine e, dair bir şey var elinizde. Sihirli değnek var. Şu anda bu boşlukta, bu ara zamanda fark etmişsiniz bir şeyleri. Yani geçmişte yaşadığınız sıkıntıya bakıyorsunuz. E, şöyle oldu, böyle oldu. O anda şöyle bir tepki çizseydim bu, bu durumda olmayacaktı ya da bir daha tekrarlanmayacaktı bu olay. Ama yarın öbür gün yine ben bunu yaşayacağım biliyorum. O zaman bunu kullanacağım. İşte bu tarz bir e, değnek, bir çözüm elde etmişsiniz ve sıkıntı gelmek üzere. Geldiğinde tekrar o değnekle bir anda her şeyi dönüştüreceksiniz ve e, ortam tamamen değişecek. Yani o sorun bir daha yaşanmayacak. Kesin, katı bir şekilde onu bitirecek olan çözüm, o sihirli değnek elinizde şu anda tutuyorsunuz. Yani e, ihtiyacınız olan çözüm, fikir, öneri her neyse zaten gelmiş yani. Zaten sizde var o yetenek. E, sadece bunu kullanması kalıyor olay tekrar yaşandığında. Size uzanan bir el var. Size bütün açıklığıyla uzanan, yani her koşulda yanındayım, tut elimi. Her koşulda tutacağım seni. Böyle uzanan bir el var size. Büyük de bir el, kuvvetli bir el, sağlam, yani sözünü tutan bir el. Elini tutacağım dediyse tutar ve bir daha asla bırakmaz. Bu şekilde size uzanan bir el var. Canlarım benim, çok güçlü bir el. Bilmiyorum, bir dost eli mi veya aşk hayatınızda mı birisi geliyor, elinizden tutacak veya size bir öğrenci gibi alıp büyütecek bir usta, bir öğretmen, bir rehber mi e, geliyor? Ama büyük bir el geliyor, size uzanıyor ve e, gerçekten böyle hiç koşulsuzca tutabileceğiniz bir el. Yani bileceksiniz ki tuttuğunuz anda zaten siz de onu hissedeceksiniz ki bu el artık beni bırakmaz. Menzile ulaştırır. Sonuna kadar götürür. Böyle bir el geliyor. Yine burada bazılarınız için farklı, bazılarınız için farklı olabilir. Kimi ihtiyacı olan rehberi bulur, kimi ihtiyacı olan aşkı bulur, kendisini bırakmayacak olan. Kimi de kendisini bırakmayacak, dar gününde de hep yanında olacak dostu bulur. Böyle bir büyük bir el geliyor. Çok temiz, çok güzel ve çok güçlü bir el. Sıkı tutun diyeyim. Büyük bir maddi kısmet şu an size uzak, sizin dışınızda, sizinle bir bağlantısı yok gibi görünüyor. Ama e, ufak bir bağlantıyla sizin de oradan payınız olacak. E, yani nasıl diyeyim, hiç üstünüze almadığınız, hani bazen sofraya bir şeyler gelir. E, siz üstünüze alınmazsınız. Yani orada birileri yemek yiyordur o sofrada, bir şeyler gelip gidiyordur. Siz ortama sonradan girmişsinizdir. Yani e, bu çay bana mı geldi? Aa, ben istememiştim ki, bana mı getirdiniz? Olacaksınız. Evet, sizin. Size de ikram ettik. Birisi böyle diyecek. Ya da fazlaydı, bu da sizin olsun diyecek. Fazla doldurmuşum diyecek. Bu şekilde size gelen bir e, maddi kısmet var. Büyük bir e, kısmet bu. Yani belki bir e, mesela çok kişiye bölünecek büyük bir mirastan bir e, pay size düşüyor olabilir. Yani bu tarz bir şey olabilir yani. Çünkü sizin dışınızda sizinle bağlantısı yok görünüyor. Siz üstünüze alınmıyorsunuz. Böyle bir beklentiniz yok ama e, gelecek size de oradan pay var. Bir kalabalık geliyor, dört beş kişi aslında güzel bir niyetle geliyorlar ama e, hani deriz ya, üslup her şeydir. E, biraz böyle e, yani iyi bir niyetle geliyorlar ama kaş yapayım derken göz çıkarır gibi, ya patavatsızca konuştukları için, ya istemeyi bilmedikleri için, ya ifade etmeyi bilmedikleri için e, o güzel şey kötü bir şeye dönüşüyor. İltifat edeyim derken yani iltifat mı ettin, hakaret mi ettin belli değil gibi e, bir durum oluşacak. E, o yüzden yani biraz toparlamakta zorlanacaklar bu insanlar. E, gelip böyle bir e, pot, hani hanenize ne bileyim gelir, güzel bir niyetle gelir. Kız istemeye gelir ama pot kırar. Öyle bir pot kırar ki yani kızı verelim mi vermeyelim mi bir daha düşünmek zorunda kalırsınız. E, biraz böyle e, zor anlar e, kendi hataları nedeniyle yaşayacak bir grup ama sonuçta arda aydınlık toparlanacak, tekrar bu durum telafi edilecek, güzel niyetlerle gelmişler. Siz de güzel karşılayacaksınız zaten. Arda aydınlık bu işin. Yani yine e, hani gerçekten de bir e, evlilik ya da bu tarz bir amaç olabilir.
Ee, yine çok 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 büyük bir maddi kısmet var. Yani gördüğümden başka bir tane daha var burada. Daha da büyük. O kadar büyük ki anlatamam size. Yani inşallah böyle bütün e, belki çok böyle hayal gibi geliyor ama hayatınızı bayağı böyle bir anda değiştirebilecek bir e, maddi koşul, bir e, fırsat karşınıza çıkabilir. Değerlendirebilirseniz, yani yakalayabilirseniz önünüzden kocaman bir balık geçecek. Tam önünüzden yani. O yani bir anlık hamleyi yapabilirseniz, onu bir kucaklayıp kavrayabilirseniz tamam, artık elinizden kaçamaz. Çok büyük. Bakın maddi anlamda çok böyle kısmetli bir dönem diyebilirim. Yani yeter ki değerlendirin. Su durgun, suda balık çok. Sizin oltanız sağlam. Öyle düşünün. Yani gerisi sizin gayretinize kalmış. Şans sizi destekliyor. Hani gereken her türlü şeye, araca, beceriye, fırsata sahip olacaksınız yani. Ama bir anlık bir şey o işte. O balık geçer gider yani, kısa bir andır o. Yani biraz böyle bir şey ama çok büyük, bakın çok çok büyük. Gerçekten bütün hayatınızı değiştirebilecek bir fırsat eğer yakalarsanız. Yani unutmayın bunu. Bu kadar e, falımız. Başka bir videoda görüşmek üzere. O balığı da tutmanız dileğiyle e, burada noktalayalım. Yani siz de görüyorsunuz herhalde zaten balığı kocaman. Yani boyunuzu aşan, hani balığı, balık mı sizi tutuyor, siz mi balığın midesine gireceksiniz belli değil, o derece büyük bir kısmet. Umarım yakalarsınız. Umarım gerçekten geçip giden fırsatların farkındasınızdır e, ve yakalarsınız. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka videoda yine görüşmek üzere. Hoşça kalın.